Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Her birinizin böyle olduğunu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikteyim. Ve bugün yapacağım açılımda da arkadaşlar aklındaki kişiye bazı sorular soracağım. Bakalım aklınızdaki kişi bu sorulara ne gibi cevaplar verecek? İnşallah en doğru kanaldan en doğru bilgileri aldığımız güzel bir açılım olsun. Bunun için tabii ki sizler adına da niyet ediyorum. Güzel niyetlerle açılımımıza başlayalım. Sizler de niyete dahil olmak ve tabii ki e, alma verme dengesini sağlayabilmek istiyorsanız arkadaşlar, ki bu oldukça önemlidir hayatımızda, biliyorsunuz her alanda. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeniz yeterlidir. Evet, haydi bakalım. Bugün benim kanalıma gelen arkadaşımın aklındaki kişi. Öncelikle şu soruyu sormak istiyorum arkadaşlar. Kendi güncelinde neler yapıyor? Kendi güncelinde neler var? Kendi güncelinde neler var? Bir söyle bakalım bize. Evet, tutkularım var diyor, tutkularım var diyor. Evet, ve özlemlerim var diyor. Kendi güncelinde böyle bir enerjisi, durumu var. Bir bakalım. Aa, aşığım diyor. Hem tutkum var hem aşığım diyor. İkisi bir arada. Çok özledim diyor. Ama çok yaralıyım, çok üzülüyorum diyor arkadaşlar. Yani bir anlamda e, bu kişi evet tutkularının esiri olmuş. Bir anlamda çok büyük özlem altında. Bir yandan aşığım diyor. Ruhen ve bedenen e, kendimi o kişiye çekiliyor hissediyorum. Ama bu bende bir acıya, bir üzüntüye sebep oluyor. Ya da bu tutku ve aşk beni acıya götüren bir durum oldu. O yüzden de ben şu anda duygularımı sunmak, harekete geçmek, adım atmak konusunda tereddütlüyüm. Aslında adım atmayı istiyorum. Çünkü çok özledim. Artık duygularımı tutamıyorum. Ama bir şekilde bir şekilde acı çekmekten korkuyorum. Ya da bu iki duygu bende bugüne kadar yaşamadığım acılara sebep oldu. Hala daha onlar benim sırtımda. O söylenen sözler, yapılan eylemler, acılar hala bende. O yüzden de yerimden kalkıp adım atamıyorum diyor. Halbuki gelmek istiyor arkadaşlar. Yani biz ona gündemini sorduk ama direkt o e, bu şekilde sanki sizinle ilgili cevaplar verdi. Direkt aşkla ilgili cevaplar verdi. Yani kişinin gündeminde şu anda aşk konusu bayağı bir ön planda. Size karşı tutkuları, tutkuları özlemi artmış. Bir an önce gelmek, size dokunmak, sizinle el ele kol kola olma niyetinde. Kendini tutamıyor ama korkuyor arkadaşlar. Peki o zaman şunu sormak istiyorum aklımızdaki kişiye. Şöyle soralım. Peki bu kişiye karşı, benim arkadaşıma karşı duyguların neler? Bir söyle bakalım. Benim arkadaşıma karşı duyguların neler?
Evet, kupa kralını verdi. Gördüğünüz gibi yani duygularımda herhangi bir sorun yok. Duygularım tam tersi çok yoğunlaşmış bir şekilde tam da böyle tepe noktasına ulaştı diyor. Ama duygularımda çok kontrollüyüm diyor arkadaşlar. Bakın zaten direkt aşıklar kartının altına verdi. Yani bu kişinin duyguları size karşı coşmuş vaziyette. Zaten bir adım atma isteği de var ama bakın kılıç onlusu, değnek dörtlüsü hep ne yapıyor? Bunları frenliyor. Potansiyelini kullanıyor, kullanmıyor. Yani adım atsa atacak. Hatta adım atsam çok daha güzel durumlara gidecek. Ben duygusal anlamda onunla güçlenmek, ilişkimi e, bambaşka boyuta ilerletmek, level atlatmak istiyorum diyor. Hatta bunun için bir teklifle ona gitme niyetim var. Ama ne yapıyorum şu anda? Bu potansiyelimi kullanmıyorum ama içim içimi yiyor. Kendi içimde çok fazla şey düşünüyorum. Kendi içimde pek çok çözüm yolu bulmaya çalışıyorum diyor. Ve onun dışında arkadaşlar özgürlüğüne de çok düşkün aklınızdaki kişi. Bu özgürlüğünün belli bir oranda ortadan kaybolacağını düşünüyor olabilir. Ve bundan dolayı da bir kupa kralı edasıyla duygularına, düşüncelerine, kalbine, her şeyine bir set vuruyor olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki kupa kralında otokontrol çok fazladır. Dolayısıyla duygu anlamında şu anda kendini otokontrol altında tutuyor. Duygularını bastırıyor ama diyor ki bir şekilde sana karşı evet aşık olduğumu artık kabul ediyorum. Duygularımı kabul ediyorum. Ee, ve seninle ilişkimi level atlatmak istiyorum. Fakat bir yandan da özgürlük korkum var. Özgürlüğümün elimden alınması da benim için çok kötü bir şey olacak. Çünkü henüz benim yapmak istediğim şeyler var. Hayata dair planlarım var ve kendi özgürlük alanlarım var. Bu da benim kafamı karıştırıyor dediği bir durumu söz konusu arkadaşlar. Evet, size karşı duygularında da böyle bir durum söz konusuydu. Peki o zaman şunu soralım. Size karşı niyeti neymiş? Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi. Peki bu kişiye karşı niyetlerinde neler var? Tam olarak ne istiyorsun? Bu kişiyle ilgili niyetlerinde ne var? Bir söyle bakalım. Siz bu kişiden ayrıldıysanız arkadaşlar ya da şu anda bir soğukluk, bir mahrumiyet hissediyorsanız aslında şu anda o da sanki size aynı şekilde karşılık veriyor gibi. Yani kısasa kısas yapmak istiyorum diyor. O bana nasıl davranıyorsa ben de içimde barındırdığım tüm sevgiye rağmen, tüm aşka rağmen, tüm çekime rağmen ve özleme rağmen bir şekilde ben de aynı onun gibi davranıyorum. Ben de onu umursamıyormuş gibi davranıyorum. Ben de arkamı dönmüş gibi davranıyorum. İşimdeyim, gücümdeyim diyorum. Pek çok şeyi e, askıya aldım, içimde yaşıyorum ama ona belli etmiyorum diyor arkadaşlar. Yani burada araya giren bir değnek kraliçesi de olmuş olabilir. Yani bir üçüncü kişi etkisinden dolayı siz böyle ayrı yerlere savrulmuş olabilirsiniz. Ee, bir şekilde sanki E, bunu da söylüyor. Ama diyor ki ne olursa olsun e, yani bir yanlış anlaşılma var. E, yani burada sanki sizin bir şeyleri yanlış anladığınızı söylüyor ve diyor ki bu yanlış anlaşılma var. Evet. E, ve ben o bana nasıl davranıyorsa ben de o şekilde davranacağım. Benim ona karşı duygularım yok değil. Evet. Belki üçüncü kişiler devreye girdi ama bu benim ona karşı olan duygularımı değiştirmedi diyor. Buradaki üçüncü kişi aile olabilir, karşı cins olabilir veya farklı etkenler olabilir. İlla başka biri olarak algılamayalım. E, ama bir şekilde ne olursa olsun ben bu üçüncü durumları önemsemiyorum. E, ama o benden gitti ya da bana soğuk davranıyor. Ben de ona o şekilde davranacağım e, diyor. Yani kısasa kısas yapıyor arkadaşlar ama duyguları var mı? Kesinlikle var. E, bir taraftan da karamsar, sizi kaybetti, kaybettiğine dair. E, çünkü sizi tılsım dokuzlusu olarak görüyor. Gerçekten de böyle çok güçlü, donanımlı e, biri olarak görüyor. Bir yandan da kaybettiğine üzülüyor sanki. E, çünkü size dair dediğim gibi ciddi planları da var aslında. E, ve e, niyetlerinden biri demek ki neymiş arkadaşlar? Aslında e, aynı davranmak. Yani siz nasıl davranıyorsanız o şekilde. Soğuksa soğuk, sıcaksa sıcak. Bir şekilde e, böyle bir durumu yapacağım. Niyetim bu var. Şu anda olayları böyle dengelemeyi düşünüyorum e, diyor. Yani burada bir küskünlük de var. Yanlış anlaşılmanın vermiş olduğu bir durum da var. E, sanki evet bu şekilde o da bana öyle davranıyorsa ben de böyle davranırım diyor aklınızdaki kişi. Peki o zaman şunu sormak istiyorum. Aradaki engeller neler? Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi, bu kişiyle aradaki engelleriniz neler? Bir söyle bakalım. Aradaki engeller neler? Evet, direkt değnek onlusunu verdi. Sorumluluklarım diyor. Sorumluluklarım. Ailevi sorumlulukları olabilir bu kişinin. Maddi anlamda sorumlulukları olabilir arkadaşlar. Kaldı ki sizin aranızdaki yükler olabilir. Duygusal yükler olabilir. Yani bir şeyleri taşıyamayacak duruma gelmiş. Bir kısmınız için de bu ilişki çok eskiye dayalı bir ilişki olabilir ve eskiye dayandığı için bir takım rutinlere girmiş olabilir. Bu rutinler birer engel olarak çıktı. Sürekli aynı döngüleri yaşamak, e, ilişkiye renk gelmemesi, ilişkide renk kalmaması ya da bir kısmınız için sadece arkadaşlığa ve dostluğa da dönüşmüş olabilir. Yani duygular e, değişmiş e, gibi hissediyor olabilir kendini. E, ya da bir kısmınız için e, dostluk ve arkadaşlık durumunda kalmamız lazım da diyor olabilir. Yani o beni dost olarak biliyor, arkadaş olarak biliyor. Evet, benim duygum var, tutkum var, onu çok özlüyorum, onu çok istiyorum. Ee, ama bir şekilde bu arkadaşlığı, bu dostluğu bozamam. Bu da benim için yük olur da diyor olabilir. Bakın tüm yorumları söylüyorum arkadaşlar. Siz kendinize uyanı alıyorsunuz. Yani hepsi size uymak zorunda değil. Bunu da belirteyim. Ee, dolayısıyla bu da bir engel olabilir bir kısmınız için. O aradaki bağı bozmamak adına, arkadaşlığı, dostluğu bozmamak adına. Ee, ve onun dışında Bir diğer engel kişinin mizacından kaynaklanan engeller. Bu kişi çok büyük aksiyonlar insanı değil. Genelde küçük adımlar atmayı seven biri. Ya da işte karşı taraftan büyük adımlar görmeye alışmış. Biraz böyle hazırcılığa alışmış bir insan. Dolayısıyla kendini var edemiyor bir ilişki içinde. Çok büyük o ilişkiyi değiştirip dönüştürecek adımlar atamıyor gibi. Bunun da etkisi var. Ve onun dışında bir diğer engel olarak da Kupa Kraliçesini verdi arkadaşlar. Yani bir şekilde bu kişi çok abartılı hareketlerden, çok böyle fedakar hareketlerden hoşlanmayan biri. Biraz sizin duygularınız da bu kişi üzerinde bir engel olmuş. Yani bu duygular biraz onun bocalamasına sebep olmuş. Onun için birer duygusal yük haline gelmiş. Dolayısıyla çok böyle duygusal değil de biraz böyle mantıkla ilerlemeyi seven biri. O yüzden de senin tavrın, her şeye duygusal yaklaşman, işte çok fazla fedakar olman, belki hiç istemediğim anlarda bile benim için fedakarlık yapıyor olman, bunlar da benim için birer engel. Yani ben abartılı duyguları yaşamayı istemiyorum, daha normal, daha dengede gitmek istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Tabii ki bu duygularınızla kişi üzerinde bir baskı yarattıysanız, bir kıskançlık yarattıysanız bunları da söylüyor olabilir. Peki o zaman şunu sormak istiyorum. Korkuların nelerdir? Genel anlamda hayata karşı olur, ilişkilerle ilgili olur. Korkularını söyler misin? Korkuların. Korkular. Evet, karşısındaki insanın ondan daha baskın olması bu kişi için bir korku arkadaşlar. Yani özellikle karşısında kararlı bir insan gördüğünde bu kişide bir panik havası, işte sorumluluğu alabilir miyim, alamaz mıyım havası hakim oluyor olabilir. O yüzden de biraz böyle net insanlar, özellikle de karşı cins tarafından işte şunu istiyorum, bunu bekliyorum şeklinde net adımlar kişi için bir korku haline gelebiliyor. Bunun dışında yeni başlangıçlar bu kişi için bir korku. Bu kişiye güvenmek, karşılıklı güven duygusunu oluşturmak, iletişime geçmek ya da iletişimi başlatmak, ilk adımı atmak bu kişi için zor. Ve onun dışında bir diğer korku, ikilemde kalmak. Bu kişinin kafası şu anda da hala karışık gözüküyor arkadaşlar. Kendi güncelinde oturtamadığı sorunları var. Hem sizinle hem kendi güncelinde ailevi problemler de olabilir. Dolayısıyla bu da onun için bir korku. Yani seçim verme, seçim yapma, seçim yapamama korkusu bu kişi için büyük bir sıkıntı. Çok kolay seçim yapabilen bir insan değil. Dolayısıyla bir anda seçim yapamadığı için de çok sık eleyip, e, inceleyip ince dokuyan biri olduğu için e, seçim yapmakta zorlanıyor. Bu da onun hayatındaki bir korku. Netleşememek, belirsiz kalan durumlar, e, karşısındaki insanın duygularına tam olarak güvenememe, tam olarak inanamama, gerçekten onu seviyor mu, sevmiyor mu? Bu da onun için büyük bir korku. E, netlik olmasını isteyen biri. Ve onun dışında da e, hayata dair beklentileri, güzel umutları olan biri ama e, biraz sanki bunlarla ilgili de hani gerçekleşebilir mi, gerçekleşemez mi şeklinde e, kimi zaman da ümitsizliğe ve çelişkiye düşüyor. E, bu da onun için bir korku. Yani e, çok iyi niyetle başladığı bir şeyin güzel sonuçlanmaması, çok sıcak davrandığı birinden aynı tepkiyi görememek, ortada bırakılmak, e, işte arkasını dönüp gidilmesi. Bunlar bu kişi için ciddi anlamda birer korku sebebi olarak gözüküyor. Peki şunu sormak istiyorum. Beni dinleyen arkadaşımla ilgili olarak ne düşünüyorsun? O nasıl bir insan sana göre? Nasıl bir insan? İsteksiz diyor arkadaşlar. Moral ve motivasyonu düşük biri. Aslında ben ona güzel adımlar da attım ama bir şekilde onu tatmin edemedim. Bir şekilde bir şeylerden memnun olmuyor diyor. Ve sizin kendi güncelinizde de, günlük hayatınızda da e, mutlu biri olmadığınızı, e, size sunulan fırsatlara e, güzel bir şekilde karşılık vermediğinizi söylüyor. Yani bir isteksizlik hali varmış sizde. O yüzden de hani kendinizi kapattığınızı söylüyor. E, belki size çok iyi davranıyorlar, belki, belki güzel tekliflerle geliyorlar ama siz bunlara duyarsız kalıyormuşsunuz. O yüzden de diyor ki e, ben onun güncelinde de mutlu olduğunu düşünmüyorum. Hani sadece ikili ilişkiler değil. Güncelinde de genel bir mutsuz havası var diyor. Ve onun dışında bu kişi sizin böyle biraz inatçı, kendi alanını koruyan, savunan, dediğim dedik bir tavrınız olduğunu da söyler. Kimi zaman sert enerjilere büründüğünüzü, inat ettiğinizi, bir anda parladığınızı, öfkelendiğinizi söyler. Ve der ki sürekli kendini savunan biri. Yani kendini haklı görüyor. Benim dediğim doğru, benim dediğim olacak şeklinde böyle egosal davranışlar içine girdiğinizi, bir şeyleri inada bindirdiğinizi söylüyor. Ve yapılan eleştirileri olumlu karşılamak yerine sürekli gardını aldığınızı söylüyor. Ve onun dışında da ilişkiyi kendinize göre yönlendirmek istediğinizi söyler arkadaşlar. Yani siz işte ne zaman istiyorsanız o zaman olacakmış ya da siz ne kadar diyorsanız o kadar olacakmış şeklinde sürekli ilişkide hakimiyet kurmaya çalışan, üstün gelmeye, dominant gelmeye çalışan taraf olduğunuzu söylüyor. Ve onun dışında arkadaşlar çok fazla muhakeme eden, çok fazla düşünen, her şeyi kafaya çok fazla takan biri olduğunuzu söylüyor. Hem ilişkiye dair hem hayatın günceline dair, hani kimi zaman pek çok insanın kafaya takmadığı, üstün körü geçtiği durumlarda bile çok fazla düşündüğünüzü söylüyor.
Peki o zaman şunu sormak istiyorum. Bu aklındaki, bu beni dinleyen arkadaşımla ilgili neler yapmayı planlıyorsun? Beni dinleyen arkadaşımla ilgili neler yapmayı planlıyorsun kısa vadede? Neler yapmayı planlıyorsun? Evet, şimdi arkadaşlar, evet güzel şeyler yapmayı planlıyor. Burada bir buluşma da gerçekleşecek değnek dörtlüsü ile. Fakat ilk etapta size karşı çok sert bir tutum sergilemeyi düşünüyor. Yani her ne kadar özlemi, tutkusu, arzusu ayyuka çıksa da, sizin ondan gittiğinize, sizi kaybetmişlik duygusu içinde hani olsa da bir şekilde sert ve dimdik durmaya devam edeceğim diyor. Yani dediğim lafların arkasındayım. Ona söylediğim şeylerin arkasındayım diye düşünüyor. Biraz yani bu konularla ilgili ödün vermeme niyetinde. Çünkü şunu söylüyor, diyor ki ödün verdiğim takdirde biliyorum aynı olumsuzlukları tekrar yaşayacağız. Kaldı ki ben şu anda hep ilişkinin olumsuz yönlerine kafayı takmış vaziyetteyim. O yüzden de arada yaşanan olumlu ve güzel şeyleri görmekte zorlanıyorum. Ve ben e, güzel bir yere gidişat olması için biraz daha kararlı bir duruş sergilemek istiyorum diyor. Yani burada e, ödün vermemek istiyor arkadaşlar bazı konularla ilgili. Böyle sert e, durmak, kararlı durmak, e, net kararlar almak e, ve sözünün arkasında durma niyetinde. E, çünkü gerçekten de geçmişte taktığı, kafaya taktığı durumlar çok fazla. Bunlar onun karamsarlık çalıştırmasına sebep oluyor ve o yüzden de diyor ki daha dik durmalıyım. Eğer bu şekilde kararlı durursam ve bir şeylerden ödün vermezsem belki de ilişki belli bir düzeye, belli bir normale döner. Ve bu şekilde de bir evlilik, belki ciddi bir ilişki, belki aldığımız yeni kararlar olabilir. Bir buluşma, öteden beri gerçekleşmeyen, ertelenen bir buluşma meydana gelebilir diyor. Yani burada kesinlikle bir adım ve bir buluşma durumu söz konusu ama dediğim gibi bu buluşma esnasında ya da evliliğe giden bu ilişki ise burada kişinin kendi otoritesini, kendi dediklerini daha fazla öne çıkaracağını, dik ve sağlam bir duruş sergileyeceğini söyleyebilirim. Çünkü diyor ki hayal kırıklığı yaşadım pek çok konuda ve tekrar tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum ve bu yüzden de e, taraflardan birinin e, bir şekilde daha e, disiplinli, daha sert durması gerekiyor. E, bunu da yapan tarafın ben ol, ben olacağım. Çünkü karşı taraf bunu yapamıyor diyor. Yani sizi e, bu duruşta görmüyor. O yüzden de e, kendisinin bu duruşu yaparak ilişkiyi belli bir oranda geri kazanma niyeti içinde olduğunu söylüyor. Peki o zaman şunu sormak e, istiyorum.
Neler söylemek istersin? Şu anda karşında olsaydı bu arkadaşım ona neler söylemek isterdin? Hangi cümleleri kurmak isterdin? Evet, Tılsım Kraliçesi, Değnek Beşlisi, Tılsım Kralı ve Tılsım Altılısı. Evet, Tılsım Kraliçesi ve Tılsım Kralı arkadaşlar. Öncelikle söylemek istediği şey şuymuş. Aslında diyor ki biz seninle benzer enerjilerdeyiz. <clears throat> Benzer yaratılışta insanlarız. Kişiliklerimiz benziyor. Her ikimiz de aslında karşımızdaki insandan somut bir şeyler bekliyoruz. Yani boş laflarla değil de eylemlerle gelen insanları bekliyoruz. Her ikimiz için de kariyer önemli, ekonomi önemli, para önemli ve gerçekten de ne istediğini bilen insanlarız özümüzde. Ama bir araya geldiğimizde bir çatışma oluyor diyor, bir rekabet oluyor, sürekli bir zıtlaşma oluyor diyor arkadaşlar. Yani özünde benzemenize rağmen bir şekilde bir araya geldiğinizde e, çekiştiğinizi, rekabete girdiğinizi söylüyor. Ve onun dışında şunu da söylüyor olabilir. İkinizin arasını açmaya çalışan bazı rakiplerin varlığından da söz ediyor olabilir. Sizin aranızı bozan, işte laf getirip götüren, sözde iyilik yapma adı altında arayı bozmaya çalışan insanların varlığından da söz ediyor olabilir. Aramızdaki uyumu bozuyor diyor olabilir. Ve onun dışında arkadaşlar birazcık bu insanların sizin enerjinizden, zamanınızdan da çaldığını, birbirinize vakit ayırmaktan ziyade bu insanlarla olduğunuzda birbirinize yeterince ilgi, alaka, şefkat gösteremediğinizi, o yüzden de biraz bu insanları dışlamanız gerektiğini söylüyor. Ve bu şekilde daha güzel bir ilişki hani olabilir. Çünkü biz şu anda ne yapıyoruz? İşte ben ne kadar istersem o kadar, ben ne kadar zaman verirsem o kadar şeklinde ilişkiyi keyfi bir yere getirdik. Dolayısıyla bu üçüncü kişilerden dolayı oldu ya da etrafımızın kalabalık olmasından, aklımızı çelmek isteyenlerden dolayı oldu. Bir şekilde bizim birbirimize odaklanmamız lazım diyor. Yani enerjimizi, vaktimizi bu insanlardan çekip bir şekilde birbirimizle çatışmadan uyum haline gelmemiz lazım. Çünkü biz özünde birbirine benzeyen, aslında hayatta benzer hedefleri ve amaçları olan insanlarız. Yaratılış olarak da birbirimize benziyoruz. O yüzden de bunu bu şekilde düşünüp hareket etmeliyiz diyor arkadaşlar. Evet, peki söylemek istedikleri de bunlarmış. Şimdi ben son olarak yine Rumi'den bir cümle alacağım. Ve bir de olumlama seçerek bugünkü açılımı tamamlayacağım.
Evet, Rumi bugün bize ne söyleyecek bakalım. Abdal geldi. Abdal ol ki kalbin huzur bulsun. Abdal ol ki kalbin huzur bulsun dedi. Ve bir de <clears throat> mesaj seçeceğim. Ben, burada isminizi söylüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ve tüm zamanlara doğru yaşamımda en üst seviyeye beni taşıyacak olanı almaya niyet ediyorum. Tam da bu anda bu gerçekleşiyor. Oldu. Tamam dedi. Evet. Tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uymayanları sevgili evrene iade edelim arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte oldunuz, bana zaman ayırdınız. Sizlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.